Balon balığı, buffer, pufferlar. Şu anda bir tane var herhalde, iki yüz T L. Set set gitmeye çalışıyorum dostlar. Ondan bir aşağı bir yukarı yapıyorum telefonu. Biraz da hızlı oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde fındık Japon mu geçiyor abi bunlar?
Evet.
Fındık Japon balıkları. Onların fiyatı nedir abicim?
yirmi beş.
yirmi beş T L fındık Japonlar. Bu şekilde Japon severlere gelsin. Burada vatoz fiyatı var, şey var ama balık yok.
Evet.
Akvaryumlar dolacak dediğim gibi dostlar. Bir dahaki gelişimizde inşallah daha çok balık çekmiş olacağız. Çünkü kendisi daha önceki yaptığı işlerden bildiğimiz için buraları boş bırakacağını zannetmiyorum. Melek balıkları yüz T L bu şekilde. Boyutlar da fena değil.